Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu yeni evimizde mahalle turu olacak. New West'te turluyoruz. Şu an garajımızın oradan çıktık. Evin önünden geçip mahallemizde ne var ne yok, ne tarz evler var onu göreceğiz birlikte.
Biz şu an New West'in Sapperton bölgesindeyiz. Öyle geçiyor burası. Ya mahalle daha eski videoyu belki buraya bir yere koyarım. Nereye koyacağım emin <laughs> değilim. Oradan eski mahallemizin videosunu görebilirsiniz. Bu mahallenin videosunu da bu videoda göreceksiniz. Belki karşılaştırma yapabilirsiniz. Bize göre burası daha sakin, daha güzel bir mahalle.
Evet.
Bunu da size göstermek istiyoruz.
Cadde yok.
Burası bizim otoparkımız. Açık parkı da var, kapalı parkı da var. Ama bize açık kısmını verdiler.
Şöyle. Şurası kapalı.
Arabamız açıkta ıslanıyor.
Ama, ama yine şey değil. Street parking değil. Yine ayrı bir alan var park etmek için. Caddeye park etmiyoruz. Ama yine üstü açık tabii. Yağmur, kar her şeyi alacak.
Tabii bilmiyorum, belki çok büyük dolu olursa.
Neye göre değişiyor acaba? Ev kirasına göre mi değişiyor acaba nerede olacağımız?
Neyi? Bence ev sahiplerine kapalı, kiracılara açık veriyor olabilirler.
Hmm, maybe, yeah.
Böyle bir yer. Şimdi yürümeye başlayalım. Önce kapının önüne geçelim.
Let's go.
Bugün biraz yağmurlu, soğuk. O yüzden kapalıda başladık bu video çekmeye ama mecbur tabii yağmura çıkmak zorundayız.
Evet. Yağmurda çıkıyoruz. Yağmurun altında romantik yürüyüşler.
Evet, burası bizim binamız, apartmanımız.
Apartmanım.
Buraya ev tutmuştuk.
Bizim ev arkaya bakıyor.
Böyle de bir sokağımız var. Böyle başlıyor, böyle evin sonra bir de yukarısı var. Aha, Dilek'in okulda şu evin <laughs> sonu, şu evin diyorum, şu yolun sonunda orada.
Birkaç yokuş çıkıyoruz, tam sonunda diyemeyiz ama.
Ya bizim büyük bir eski bir bina.
Evet.
Eski bina olması zaten büyük ihtimal kiranın düşük olmasına yol açıyor. iki bin yüz elli veriyoruz buraya ama içinde
İçinde elektrik dahil değil sadece, su ve ısınma dahil. Elektriği ayrı ödüyoruz ama ısınma sistemi elektrikle olmadığı için elektrik bir önceki ev gibi iki ayda bir üç yüz dört yüz dolar gelmeyecek.
tabii. Şimdi yürüdüğümüz yer buranın caddesi, yani işlek olan caddesi Columbia diye geçiyor.
O konuda avantajlıyız.
Buranın yani şey New West'in downtown'ı bu yolun üzerinde. Biz biraz downtown'a uzağız. Yürüyerek herhalde bir yirmi dakika otuz dakika yürümemiz lazım oraya varmamız için.
SkyTrain'le iki durak uzağındayız. Evet, biz Sapperton'dayız. Diğeri Downtown New Westminster durağında.
Tabii buradan da bizim binamız arkaya bakıyor. Gerçi buradan bizim dairemizi gösteremiyoruz ama mantık aynı mantık.
Aynen.
Eski ama içi yenilenmiş. Yani binanın dışı eski ama içi daha yeni. Yerler yeni yapılmış, mutfak yeni yapılmış. Hatta hala daha yeni yapılan yerler, içeride şeyler var, odalar var.
Sürekli
Şöyle göstereyim. Şurada <laughs> biraz geri gelelim. Belki kiralık tutmak isteyen varsa şuradan <laughs> görebildiğiniz kadar adres madres yazıyor. Hala boş daire var. Tutmak isteyen tutabilir ama
ya çok daire var burada. Üç katlı ama böyle uzunlamasına, şey, enlemesine daha doğrusu.
tabii. Tabii burada sorun biliyorsunuz ki ortak kullanım, çamaşır makinesi var. Kurutma makinesi ortak kullanımda. Evin en alt katında üç tane makine var. Bu kadar bina üç tane <laughs> makineye gebe.
Biri boşalsın da biz sokalım diye birbirimizi kovalıyoruz. Hatta geçen
Çok sıkıntı yaşamıyoruz bence.
yaşıyoruz çünkü geçen mesela kurutma makinesinde beş dakika fazla kaldı diye birisi gelmiş çıkarmış, kendi ürünlerini koymuş, kendi malzemelerini diyor.
Bir kere, bir kere yaşadık ama.
İşte bunlar da tabii can sıkıcı. Başkasının ellemesi, başkasının şeyi çıkarması, bizim çamaşır çıkarması hoş olmadı. Tabii yeniyiz abi burada, bilmiyoruz şeyi. Yani yapabilir mi? Öyle bir hakkı var mı? Dile'ye sordum. Dedi ki duvarda yazıyor. Aradan bir ay geçti, dedi ki duvarda öyle bir şey yazmıyor da olabilir. <laughs> Farklı bir şey anlatıyor da olabilir. Ama ben ne yaptım? Gittim adamın o makinesinin kapağını açtım ve böyle çıktım. Onunki de yıkanmasın diye. <laughs> Yapacak bir şey yok. O beni dövemiyor, ben de onu dövemiyorum.
Gitti kurutma makinesinin kapağını açık bıraktı.
Medeniyet dediğin şey <laughs> medeniyet dediğin şey böyle. Birbirlerinin başka bir şeyine zarar vererek kavga ediyorsun. Saçma bir şey.
Şu an caddemize geldik.
Tabii şu an işlek caddeye geldik.
Columbia Street, buranın işlek caddesi. Ama tabii neydi? Kingsway'in yanında hiçbir şey.
Ya Kingsway'i bir önceki videodan izlerseniz caddenin büyüklüğü. Buranın caddesi de burası. Böyle bir cadde. Bunun sol tarafı Vancouver'a bağlanıyor. Sağ tarafı Surrey'e gidiyor. Şöyle çevirdiğim zaman da şu yolun diğer tarafı da buranın downtown'una gidiyor. Biraz daha gidersen Vancouver'a çıkarsın. Richmond tarafı da buradan gidebiliyorsun. Böyle bir yer, uzak merkeze.
Şeye göre, Vancouver'a göre daha eski her şey, binalar falan.
Tabii.
Daha bakımsız görünüyor.
Ne var burada? Arkamda likör, likör store var. Yani burada tekel diye düşünebilirsiniz. Tekeller şöyle bir likör store'larda satılıyor. Böyle mağazaları var. Fiyatları bilmiyoruz. Çünkü alkol kullanmıyoruz diyebilirim. Çünkü kullanmıyoruz, içmiyoruz. Yani inşallah içmeyiz.
<laughs> Evlendikten sonra <laughs> saldık.
O işte baktık.
Keyif işlerini saldık.
Şurada farm market var. Göya <laughs> farm market, yani böyle insanın beklentisi tabii şey olması. Köy ürünlerinin, taze ürünlerin bulunması ama ne aldıysak tarihi geçmiş ürünler aldık.
Tamam, kötü reklam yapma da.
O yüzden kötü reklam yapıyorum. Buradan alışveriş yapmayı. <laughs> Çünkü
Kötü reklam yapma çünkü bazen iyi çıkıyor yani. Çoğu zaman kötü çıksa da bazen iyi çıkıyor. Ben artık oranın böyle çalışanı gibi hissediyorum kendimi. Bakıyorum tarihlere, geçmiş tarihi olanları sürekli veriyorum. Bir geçen altı tane yumurtayı aldım. Bunların tarihi geçmiş diye koydum kasaya. Sağ olsunlar.
şu arkamda bir tane birahane gibi bir yer, meyhane var.
Fresh Slice pizzacımız var.
Arkamda.
Yani çok güzel değil ama aç kaldığımız zaman kurtarıcımız olabiliyor. Burada Starbucks'ımız var.
Tabii Starbucks'a da gitmiyoruz biliyorsunuz.
İki dakika yürüme mesafesi.
Bu birazcık şey. Bu arada konular hassas konu olduğu için gelmiyoruz buraya da.
Hassas bir konu.
Ama olması tabii iyi bir şey.
Şöyle bir
Yolun karşısında da güzel yerler var. Böyle döndür kanka oraya.
Sıcak aylarda oturmak için güzel bir mekandır burası.
Yolun arkasında da yine böyle restoranlar var. Her şeyin elimizin altında olması güven veriyor. Akşam, tabii akşam çıktığımızda en azından bir yemek yiyebilecek, bir kahve içebilecek yerlerimiz var.
Subway var.
Tabii burada Türkiye gibi değil ki akşam sekiz dokuz gibi, hatta sekize bile kalmıyor. Çoğu yer kapatıyor.
Kapanıyor.
Sadece işte böyle değişik meyhaneler açık veya işte çoğu yer kapalı. Ama yürümek için güzel bir yol.
Evet. Az ileride Seven Foods'a kadar yürümeyi tahmin ediyorum ki ama böyle bir,
Bir, bir yerden gireriz bir yerden.
bir altı yedi dakika daha yürüsek ileride Save On Foods var.
Ya döndür. Ve tabii biliyorsunuz bir önceki videoda bir kilisemiz vardı.
Bir tane daha kilisemiz var.
<laughs> Burada da kilisemiz var. Yine camimiz yok. Yine tabii <laughs> güzel bir yapıt ama.
Şu yolun ilerisinde de Save On Foods var. Şimdi oraya kadar yürümeyeceğiz ama bir altı yedi dakika yürürsek Save On Foods'a da ulaşabiliyoruz.
Şurası da arkadaşlar hastane. New West'in en büyük hastanesi şurada, burada. Ya bu da avantaj. Geçen gün işte Larissa hasta oldu.
Ah.
Ne yazık ki gene hastalandı.
Pardon.
Ve çok panik yaptık ama çok hızlı buraya getirebildik. Yani ilgilendiler. Tabii bu Vancouver'daki hastane kadar çok beğenmedik.
B C Children gibi değil.
Değildi ama
Ama yani şey sonuçta, ha, orası emergency'ydi.
tabii çok fazla ilgilenmedim. Şimdi biraz mahalle aralarına girelim. Mahalle aralarını çekelim size.
Caddeden çıkıyoruz, mahalleye giriyoruz. Burada bizim Sapperton Park'ımız var. Yazın Larissa'yı götürüyordum buraya. Her parkta böyle şeyler, sular oluyor. Yazın çocuklar oynayabilsin diye.
Tabii.
Sandbox'lar oluyor. Bu parkta da var. Eğer New West taraflarında oturanlar varsa Sapperton Park güzel bir seçenek.
Burada bir tane halı saha gibi bir şey var. Halı saha demeyeyim de yani futbol sahası. Tabii Kanada'da futbol çok gelişmiş değil biliyorsunuz.
Ya orada her şeyi yapıyorlar canım, sırf futbolu oynamıyorlar.
Ya işte kale male var ya, o yüzden park yani burası. Köpeklerini getiriyor insanlar, çocuklarını getiriyorlar. Futbol sahası ama işte birkaç dört aydır buradayız herhalde. üç dört aydır.
Hemen yan tarafında da Sapperton Park var.
Hiç oynayanı görmedik. Tabii Amerika'da Messi'nin gelmesiyle futbol biraz daha böyle ön plana çıkmış olabilir ama Kanada'da futbol çok gelişmiş değil.
Amerika'ya mı gitti Messi?
Tabii Amerika'da oynuyor Messi.
Gerçekten mi?
Ama Kanada'da tabii Atiba'dan sonra büyük bir yıldız yetişmedi. Bu arada Galatasaraylıyım ama <laughs> Atiba'yı da severiz tabii. O yüzden futbol çok gelişmedi.
Şuradan Sapperton Park'ı da göster. Burada genelde house'lar var bu arada. Böyle apartman birkaç tane var diyebiliriz. İşte bizim tarz apartmanlardan eski bayağı.
Ya hep aynı mantık. Cadde varsa caddeye yakın kısma genelde hep apartman oluyor.
Evet.
Caddeden uzaklaştıkça daha böyle müstakil daire kısmına geçiyorsun. Biz de genelde tabii burada göçmen olarak apartmanda kalmayı tercih ediyoruz. Çünkü hem daha uygun hem her şey elinin altında oluyor. Tabii ileride inşallah biz de bir house'a geçeriz ama şu anki durumda apartmanlara devam.
<laughs>
<laughs> Apartmanda kalmaya devam. Biraz size buranın güzel parkını göstereyim.
Yani öyle favorite değil tabii ki ama normal bir mahalle arası park yani.
Ya New West'in hikayesi biraz farklı. Onu da anlatayım hazır burada konu açılmışken. <laughs> Konu nasıl açıldı bilmiyorum ama. New West, British Columbia, yani bu Vancouver'ın olduğu yerin ilk şehri.
Göster istersen.
Buraya gelen İngilizler ilk buraya yerleşiyor ve burayı kuruyor. Yani bu Vancouver dediğimiz kısım aslında buradan başlıyor. Sonra burasını başkent yapıyorlar. Şehir büyüyor, büyüyor, büyüyor. Daha sonra başkent değişiyor tabii. Victoria oluyor. Biz şu an British Columbia'nın başkenti Victoria. Ama hala New West her sene bu başkentlik mevzusunu kutluyor. Buranın fethi gibi bir şey herhalde. Kutlama yapıyor. Hatta Victoria kızıyor buna. Hani siz artık başkent değilsiniz. <laughs> Yoruldum. Siz artık başkent değilsiniz. Niye kutlama yapıyorsunuz? Onlar da diyor ki adettendir diyor. Kutlama yapıyorlar. Hatta burada bir tane ev var. Müzeye dönüştürülmüş. Buraya gelen ilk İngiliz'in evi. Güzel bir müzesi de var. Bir gün belki orada gezdiririz size. New West'in böyle bir şeyi var. İlk şehir olduğu için tabii gelişmiş bir yer. Burası da çocuk parkı arkadaşlar.
Burası büyük, bir tık büyük çocuklar için. Yan taraf daha toddler.
Tabii burada iki yer var. Bir de arkası var. Orada da görüyor musunuz bilmiyorum. Orada daha ufaklar için bir park yeri var. Ya burada Vancouver gibi Kanada'da park olması zorunlu. Yani en azından herhalde bildiğim kadarıyla bir beş yüz metrede bir bir park olmak zorunda. Emin değilim tabii kilometre ama park sayısı çok fazla. Bizim de en yakın parkımız bu. Genelde buraya geliyoruz.
Evet, buralarda genelde benim öğrencilerim oturduğu için evleri çekerken birazcık çek- çekiniyorum açıkçası.
Şu arkasındaki evi gösterelim, gel dönelim. Ya şurada mesela çok güzel bir müstakil ev var.
Şöyle yaparsak kaç ev görebilirsiniz.
Yani genelde zaten şey, buraya bakınca böyle buralar lüks gözüküyor ama bildiğin gecekondu tarzı evler.
Evet.
Böyle eski, <laughs> eski yapılaşma.
Ha, şunun rengini çok beğendim. Şunun rengini göstereceğim.
Yani burada da evler tabii yine iki milyon dolar civarı bir fiyatı vardır bu evlerinde. Bakmayın öyle eski duruyor ama fiyatlar çok çok pahalı. Kameranın yönünü değiştirdik biraz size caddeyi gösterelim diye. Ya burada benim hoşuma gitmeyen, gördüğünüz gibi arkadaşlar evler çok bitişik, yan yana. Yani çok böyle sıralı düzen olması benim hiç hoşuma gitmiyor. Benim hayal ettiğim ev biraz daha böyle single ev. Yani bir ev olacak, etrafında büyük bir bahçesi ve yanında gerçekten böyle bir mesafe olacak. İnsanlarla yan yana oturma fikrini sevmiyorum. Ya şu evlerde de bile dediğim gibi
Fakir olma, fakir olma şeyini sevmiyorum yani.
ya fakir diyorsunuz ama yine bu evlerde bir milyon dolardan aşağı değil.
<laughs> Fakir olma düşüncesini sevmiyorum.
bir milyon iki yüzden.
Tamam, senin dediğin evler.
Tabii onlar yine iki üç milyonu var. Bu evler biraz daha küçük. Ama tabii Allah nasip ederse böyle bir evde de mutsuz etmez insanları.
Christmas geliyor bu arada. Bazı evler başladı kendilerini ışıklandırmaya, dekore etmeye.
<laughs> Yine biz
Artık <laughs> birçok yerde de Christmas'la ilgili etkinlikler olmaya başladı. Christmas market başladı. Onları da ufak ufak gideceğiz inşallah.
Annem haftaya gidiyor. Artık biz Larissa ile beraber <laughs> çekirdek aile olarak gezmeye devam edeceğiz.
Tabii biliyorsunuz sokaklarda kedi veya köpek yok. Genelde sincap var, fare var.
Bir tane gördüm az önce sincap.
Yani sincap şurada var.
Ha, şurada.
Bakın burada. <laughs>
Gördü. Görüldü. <laughs> Gördü derken Ayşe gördü.
Gördü. Sincap olayı. Buranın olayı fare ve sincap.
Ama bir tane daha apartman. Street parking dediğimiz olay da şöyle döndüreceğim tekrar. Street parking dediğimiz olay da bu oluyor. Permit izinliler harici buraya park edemiyor. Şuradan tabelayı da görebilirsiniz.
Yani arkadaşlar şurada şöyle bir tabela var. Burada diyor ki burana para vermen lazım. Buraya park etmek için. Buna permit alman lazım. Normalde arabaların üstünde var ama burada ben göremedim. Mesela bu hatalı park etmiş olabilir. Burada genelde para veriyorsun ve senin burası otoparkın oluyor. Böyle güzel bir mahalle arkadaşlar. Sessiz, sakin. Ya,
Bak benim okuluma geldik. Göstermek ister misin?
yani Dilek'in okuluna doğru gidiyoruz. Zaten oraya doğru gidiyoruz. Yani Vancouver'la buraya ayıran farkı fark ettiyseniz çok sessiz. Biz geçen videoda yürürken arabalar, ambulanslar, insanlar geçerken yalnız başımayız.
Evet. Sesten.
Sanki sokağı kapatmış gibi. Buraya, buradaki insanlar çok dışarı çıkmıyor.
Video çekmek için kapattık sokağı.
Genelde evlerinde zaman geçiriyor. Öyle sokakta top oynayan çocukları görmek tabii. <laughs>
Ya genelde böyle mahallelerde bile müstakil olmasına gerek yok. Birazcık böyle mahalle kültürü varsa çıkarlar, çekirdek çitlerler ya kapıda otururlar, sandalye atarlar. Burada o kadar çok imkan var ki hepsi, herkesin evi tek yani sonuçta.
Evet arkadaşlar, biz böyle lüks lüks arabalar alırken sıfır araba adam var.
<laughs>
Buranın kanı yerlileri gerçekten çok eski araba kullanıyor.
Ya sen <laughs> nasıl benim lafımı böyle böldün?
<laughs> Sen de az önce benimkini böldün.
Öyle işte çok çekirdek çitlemeye müsait ortamlar ama çekirdek çitleyen bir insan bile yok.
Böyle böyle binalar. Ya Türkiye'de şey mantığı var ya, ya böyle binada kalmak için ya çok fakir olman lazım ya çok <laughs> zengin olman lazım. Fakir sen zaten gecekonduda kalıyorsun, müstakil daire. Zenginsen zaten villada kalıyorsun. Burada insanların doğal yaşam yerleri böyle yerler.
Şimdi buradan benim okulumu göstereceğiz. Tam olarak görünmese de başını görebileceksiniz. Squaw Elementary School'un hemen yanındayız biz de.
Tabii şu an biraz dolaştık. Dilek'in okulu direkt bizim evden yukarı çıkınca direkt varabiliyorsun. Biz böyle bir U çekmiş olduk.
Şöyle, şöyle şu az ileride. Bu yolun bitiminde okul var. Ama biz daha fazla çıkmayalım. Buradan evimize dönelim bence. Ay şunu görüntüsünü çok sevdim.
Burası da güzel bir sokak. Arkadaşlar sessizliği seviyoruz artık. Gerçekten şu sessizlik. Bak bugün pazar. Saat üç, üç dört gibi. Kimse yok. Yani iş vakti olsa, hafta içi iş vakti olsa diyeceğim ki herkes işte ama yok.
Tek bir ses yapıyoruz.
Herkes evde. Ama kesinlikle dışarıda zaman geçirmek yerine içeride evlerinde geçiriyorlar. Bugün hava da çok soğuk değil. Yani kış geldi artık.
Yok.
Hatta bir ara kar bile yağdı. Ya soğuk ama böyle bence on derece falan.
Dolu yağdı bayağı.
Yani böyle dışarı çıkabilecek bir hava. Yağmur da yağmıyor.
Kanadalılara göre soğuk bir hava değil bence bu şu anda.
Tabii tabii.
Ben çıkabiliyorsam titremeden, onlar tişörtlerle çıkıyorlar bu havada.
Ama ölüm sessizliği.
Yani gerçekten ölüm sessiz. Bir tane insan dışarıda göremiyoruz.
Doğa, doğanın içerisinde.
Ya mesela şu ev.
Ay, köpek bakıyor orada.
Bak şu ev mesela arkadaşlar. Bildiğin gecekondu. Ama al desen hadi ver bir milyon dolardan aşağı alamazsın yani. bir milyon iki yüz bin alacaksın, bir de yaptıracaksın. Bir beş yüz altı yüz bin daha alacaksın. iki buçuk milyon dolarlık bir eve dönüşecek yani orası. Böyle şey. Güzel evler de var tabii. Burası güzel bir ev.
Böyle çok da çaktırmadan çekmeye çalışıyorum aslında.
İnsanlar çünkü evinde ve, ve camları perde diye bir şey yok.
<laughs> Aynen.
<laughs> Herkes bizi görüyor, biz de onları görüyoruz. O yüzden çok böyle kamera çekip de insanları rahatsız etmek istemiyoruz.
Yani bu mahallemiz de böyle arkadaşlar. Vancouver'da video çekerken sesten çok zorlanmıştık. Şu anda insanlar sesimizden rahatsız olur mu diye düşünerek çekiyoruz. Göstereceklerimiz bu kadar bence.
Ya bir şey daha var.
<laughs>
Şey arkadaşlar, bu filmlerde izliyoruz ya böyle satılık evlerin başına böyle yol ortasına satılık tabelası asıyorlar. Burada bir tane ev satılık. İlgilenen varsa hemen reklamını yapayım. Arkadaşlar bakın.
Hasan bir de adı.
Gördüğünüz gibi bahçeli, güzel de bahçesi var. Aha burası satılık tabelasını koymuşlar. Ev de güzel. Ha, arayın fiyat sorun diyeceğim. <laughs> Belki Türkiye'de yatırımdan sıkılmışsınızdır. Burada bir yatırım alalım. Dolar kirası alalım. Abinin ismi Hasan. Hasan abimiz bu evi satıyor. Fiyatı bilmiyoruz tabii. Tahmin etmek gerekirse <laughs> sanırım bir milyon iki yüz bine bu evi bağlarsınız. Eve çok büyük işlem yapmaya gerek yok. Ev zaten çok eski yapılmış bir bina değil.
Hayatım.
Alıp direkt yaşayabilirsiniz bence. Böyle bir mahalle arkadaşlar. Burası da bina sanmıyorum. Burası bir ev.
Evet.
Böyle binalar oğlum, binalar daha büyük oluyor.
Apartman değil.
Bildiğin bir kişi yaşıyor sadece orada. Üç katlı bir mustakil daire. Bu caddenin ismi Blair Caddesi'ymiş. Böyle göstereyim. Yani arkadaşlar New West'i Vancouver'a göre daha fazla sevdik. Mahallesini ve bu sakinliği sevdik. Ya burada da evsiz var tabii de ama görmedik.
Burada ben görmedim. Belki bir iki tane falan. O da emin değilim yani. Evsiz mi değilim. Sadece kötü giyimliydi.
Ya burası şey, buranın da downtown'ı var. Buraya işte uzak birazcık.
Ha, downtown'da var tabii ki. Ben bizim mahalleden.
Orada kesin vardır ama bizim şu mahallede daha gönlümüz rahat, daha içimiz rahat. Daha, tabii tek sıkıntı yokuş arkadaşlar. Çok fazla yokuş var.
Aa evet.
Şu anda nefes nefese kaldığımdan anlayabiliyorsunuzdur.
Yokuş var.
Bayağı yokuşlu.
Buradaki bütün evleri biz trick or treat yaptık Larisa'yla. Hepsine gittik, kapılarını çaldık.
Tabii şey vardı, bu Cadılar Bayramı vardı. Cadılar Bayramı'nda Dilay'la Larissa dolaşıp şeker topladık. Şey dedi, şeker mi korku mu?
Bizim o trick or
<laughs> Şekeri diyene şeker aldık. Korku diyeni hallettik.
<laughs> Larissa, Larissa miyavladı hepsini.
<laughs> Yani anlatacak bir şey yok arkadaşlar. İşte Kanada'nın mahallelerinden bir tanesi. Keşke size hemen hemen her mahalleyi çekebilsek ama tabii belki isterseniz yorumlara yazarsanız, istediğiniz bir yer varsa çekmemizi istediğiniz gider çekeriz.
Şöyle burayı da gösterirsen şurada.
Burası bizim caddeye, bizim eve giden yol.
Dilay okula şu yukarıdan geliyor. Şu sokağı tamamen bitiriyor. Şuradan sapıyor. İkinci sol <laughs> sağdan sağa yapıyor. Böyle yangın şeyleri, noktaları hemen hemen her yerde var ve önüne park edemiyorsun.
Bunlar çok korkuyor yanmaktan.
Çünkü evler tahta. Size yapılacak olan bir ev göstersem gösteririm. Burada betonarme yapı yok. Tahtayla yapıyorlar evleri. Yani bir inşaat göremedim. Göstermek isterdim. O yüzden yangın çok fazla çıkıyor. E tabii hepsi sigortalı olduğu için insanların umurunda değil ama gene de her yerde yangın noktaları var.
Evet arkadaşlar, bu videoda göstereceklerimiz bu kadar. Mahallemizi biraz tanıtalım size istedik.
Tabii bir videoda da inşallah evimizi çekeceğiz. Evimiz hala toparlanma aşamasında, tam oturmuş değiliz. Sonra evi de çekeceğiz. Ev videosunu da paylaşırız. Bugün müsaitken güzel bir pazar bir günde Dilay'la beraber yürüyelim. Hazır yürümüşken sizi de bu şeyi paylaşalım, mahalleyi paylaşalım istedik. Çünkü gerçekten güzel bir mahalle.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.